Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Kardeşler, bugün inşallahurrahman yine bazı soruları cevaplamaya çalışacağım. Sık sık soruluyor bize bu sorular. Birkaç defa açıkladık ama sorular aynı sorular gelmeye devam ediyor. Onun için de biz aynı soruları cevaplamaya gayret ediyoruz. O sorulardan birisi altın günü veya para günü düzenlemek caiz mi? Hani bugün en çok kadınların yaptığı altın günü eskiden işte her toplantıda birer çeyrek verirlerdi. O toplanılan evde birer çeyrek, şimdi artık çeyrek pahalandı. 2700 lira, 2000 bilmem kaç lira oldu. Her hafta bir altın alamaz ya da her ay bir altın alamaz. Dolayısıyla şimdi paraya döndürdüler. İşte o eve şeyde ne her ay işte 500 lira gibi ya da işte buna benzer 200 lira gibi para veriyorlar. İşte bu altın günü veya para günü düzenlemek caiz mi? Erkekler de genellikle para günü düzenliyorlarmış kendi aralarında. Kadınlar altın günü, erkekler de para günü. Kardeşler, önce buna bir bakmamız lazım. Yani altın günü düzenlemek, o oradaki para vermek nedir? Yardım mıdır, borç mudur? Önce bunu bir tespit etmemiz lazım. Yani yardımlaşma mıdır yoksa borçlanma mıdır? Şimdi buna yardımlaşma diyemiyoruz. Hani günümüzdekiler efendim bu yardımlaşma diyorlar. Buna yardımlaşma diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Yardımlaşma Allah rızası için olur ve karşılıksız olur. Yani sen birisine yardım yaparken bak ben sana yardım yapıyorum ama sen de benim tarlamda çalışacaksın ha dersek bu karşılıklı bir yardımlaşma olur, şey olur. Yani menfaate dayalı bir yardımlaşma olur. Böyle bir yardımlaşmanın Allah rızasında bir ilgisi yoktur. Ben sana şunu veriyorum ama sen de şu işimi göreceksin. Böyle bir yardımlaşma olmaz. Halbuki bu altın gününde ya da para gününde şartlaşma vardır. Nedir o şartlaşma? İşte her hafta veyahut da her ay bir evde toplanılıyorsa bak bu hafta ben sana para vereceğim, gelecek haftaya da sen bana ya da gelecek ayda sen bana para vereceksin ya da altın vereceksin diyor. Şartlaşma var. Dolayısıyla yardım olamaz bu. Böyle bir yardım olmaz. Ya da ben sana yardım edeceğim ama sen de bana yardım edeceksin. Böyle bir yardımlaşma yoktur. Yardım sırf Allah rızası için olur, sevabı Allah'tan beklenir. Ve o yardımı, yardım yaptığın insanın para, altın neyse, mal, yiyecek, giyecek neyse o yardım yaptığın insanın mülkiyetine geçireceksin. Temlik dediğimiz şeydir bu. Artık onun mülkiyetine geçti mi o para onundur, o mal onundur. İstediği gibi kullanabilir. Şart da koşamazsın ona. Yani şöyle diyemezsin. Bak ben sana yardım edeceğim ama sen de bu aldığın yardımı gidip falan camiye hibe edeceksin. Ya da ben sana yardım edeceğim ama sen de bu parayı götürüp falana vereceksin. Böyle bir yardımlaşma olmaz. Günümüzdeki Kur'an kursları çoğu böyle yapıyorlarmış. Kur'an kurslarına, camilere, işte derneklere, vakıflara zekat, fitre, fidye verilemez ya. Güya kitabına uyduruyorlar. Şöyle diyorlarmış.
Kur'an kursundaki öğrencileri çekiyorlarmış şöyle, diziyorlarmış. Diyorlarmış ki bak biz biraz sonra size zekat dağıtacağız, fitre dağıtacağız, fidye dağıtacağız. Siz de bizden bu parayı aldıktan sonra Kur'an kursuna hibe edeceksiniz diyorlarmış. Böyle bir şey olmaz. Çünkü adama şart koşuyorsun. O nasıl para vermek ona, nasıl yardım etmek ona? Adama şöyledir bu, adamın eline para veriyorsun, ver bakayım şimdi o parayı diyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kitaba uydurmaktır. Ama senin kitaba uydurman o oluyor anlamında değildir. Kur'an kurslarına zekat, fitre, fidye verilemez kardeşler. Camilere verilemez. Zekat, fitre, fidye ile yol yaptırılamaz. Köprü yaptırılamaz. Mesela işte sık sık bize soruyorlar, Afrika'da su kuyusu açtırabilir miyiz? Zekat paralarıyla açtıramazsın. Çünkü o kimsenin mülküne geçmiyor. Kimsenin hani eline mal olarak geçmiyor. Dolayısıyla bu altın veyahut da para günü yardımlaşma değildir. Allah rızası için yapılmıyor. Karşılıklı bir menfaata dayalı yapılıyor. Peki borçlanma mıdır? Evet borçlanmadır. Ama nasıl bu borçlanma? Menfaata dayalı bir borçlanmadır. Borçlanma da Allah rızası için yapılır. Mesela işte Ahmet kardeşim sıkışmış gelmiş benden diyor ki ya şöyle şöyle şu kadar paraya ihtiyacım var. Eğer hani varsa bana şu kadar borç verir misin diyor. Sen de çıkarır ona karşılıksız olarak verirsen al kardeşim dersen ondan çok büyük sevap alırsın. Ve hiçbir de karşılık beklemiyorsun. O kardeşin işi görülsün diye yapıyorsun bunu. Ama dersen ki bak ben sana borç vereceğim ama işte 2 ay sonra da sen bana borç vereceksin, 3 ay sonra da sen bana borç vereceksin desen bu menfaata dayalı bir borçlanmadır. Şartlı bir borçlanmadır. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir hadis vardır. Her menfaat sağlayan borç faizdir diye. Her ne kadar bu hadis hakkında konuşulmuşsa da fıkıh alimleri bunu kabul etmişler ve menfaata da zaten bu hadis olmasaydı bile fıkhın kurallarına göre menfaata dayalı bir borçlanma İslam'ın kabul etmediği bir borçlanma olurdu. Dolayısıyla altın günündekiler de mesela diyor ki işte ben sana bu hafta vereceğim, gelecek hafta ya da gelecek aya da sen bana vereceksin. Şart koşuyor. Başka? Farz edelim ki orada 10 kişi katılmışsa 10 kişi bitinceye kadar, yani o 10 tane kişinin hepsi birbirine altın ya da para verinceye kadar ona katılmak mecburiyetinde. Ayrılman diye bir şey söz konusu değil. Hani Allah rızası için de hani borçlu. Eğer ayrılırsa ne oluyor? Altın gününde ya da para gününde diyelim ki bugün kura sana çıktı. Dedin ki kardeş ben katılmıyorum artık dedin. Para vermek istemiyorsun ya. Tamam kardeş ben artık katılmıyorum. Olmaz. Niye? O zaman derler ki şu aldığın paraları bir iade et bakayım derler. Hani bu Allah rızası için borçlanmaydı? Hani yardımlaşmaydı? Dolayısıyla bu ne yardımlaşmadır ne de borçlanmadır. Dolayısıyla bugünkü kadınların yaptığı ya da erkeklerin yaptıkları altın günü veyahut da para günü caiz değildir kardeşler. Bunu söyleyelim.